E, tiroid hastalıklarında vücutta gelişen bir takım ödemlerle birlikte, ki bunun sebebi tiroid dokusuna olan vücudun verdiği bir çeşit alerjik reaksiyondur. Göz etrafındaki dokularda ödeme sebep olur ve buna bağlı olarak da tiroidin göz bulguları ortaya çıkar. Tiroidin bunun dışındaki göz bulgusu olarak bazen gözde kuruluk da görülebilir tiroid hastalarında. Oradaki olayda da tedavi olarak gözyaşı ilaçları kullanılabilir. Göz hareketlerinde tiroide bağlı olarak göz kaslarının ödemlenmesi sebebiyle çift görmeler gelişebilir. Yine tiroid hastalarında bu göz çevresindeki dokuların ödemi nedeniyle gözler öne doğru itilmiş olarak görülebilir. Gözlerin öne doğru aşırı itilmesi durumunda kapak hareketleri de etkilenir ve gözün çok açık kalması, gözün aşırı öne itilmesi, itilmeyle beraber göz sinirinin gerilmesi, görme eksikliğine sebep olabilir. Bunların tedavisi ilk başta gözün kurumaması amaçlanarak gözü nemlendirme şeklinde yapılıyorsa da çok ileri vakalarda bazen cerrahi girişimlerle göz çevresi rahatlatılarak gözün ileri itilmesi engellenebilir. Bazı durumlarda da bu tedavi ışın tedavisi şeklinde yapılabiliyor. Ama her tiroid hastası ileri göz problemleri yaşayacak değil. Tiroid hastası olanların gözün bu itilmelerine dikkat etmesi lazım. Gözdeki kapaklarındaki hareketlerde bozulmalar olursa muhakkak göz doktoruyla beraber takip edilmesini tavsiye ediyoruz.